İyi geceler makine severler. Tarih yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört Cuma, saat şu anda iki yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. D Gate nokta I S Haftalık tahmini otuz beş virgül yirmi bir T L Doko nokta I S Haftalık tahmini üç bin üç yüz otuz beş virgül on sekiz T L F A D E nokta I S Haftalık tahmini on yedi virgül yirmi altı T L Gudi nokta I S Haftalık tahmini yirmi iki virgül yetmiş yedi T L L G M nokta I S Haftalık tahmini bir virgül elli dört T L Dardel nokta I S Haftalık tahmini yedi virgül kırk dokuz T L M Park nokta I S Haftalık tahmini yüz yirmi beş virgül sıfır altı T L Xer nokta I S Haftalık tahmini dört virgül sıfır iki T L Burva nokta I S Haftalık tahmini yüz altı T L seksen dokuz kuruş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.